Merhaba arkadaşlar, ben Harleen Quinzel. İşte karşınızda Joker hakkında 10 bilgi. Joker, Joker olmadan önce Red Hood kimliğiyle suç işlerken Batman ile karşılaşır ve kimyasal tankların içine düşer. İçinden çıktığı zaman ten rengi beyazlaşmış ve saçları yeşil olmuştur. Kendisi Batman'in en büyük düşmanıdır. Joker'ın süper güçleri yoktur. Sadece bir cep çakısı, çeşitli patlayıcılar ve Joker zehri vardır. Injustice çizgi romanında Joker, Lois Lane'i öldürdüğü için Superman delirmiş ve Joker'ı öldürüp dünyayı yok etmeye çalışmıştır. Joker bir keresinde daha korkunç görünmek için kendi yüzünü kestirip tekrar diktirmiştir. Joker bir keresinde Jason Todd yani namı diğer Robin'i öldürmüştür. Joker'ın öldürdüğü Jason Todd, Lazarus Pit sayesinde hayata yeniden geldiğinde Red Hood kimliğiyle Batman'in birazcık başını ağrıtmıştır. Joker'ın normalde ağzında yaralar yoktur. Bu Dark Knight filminde özeldir. Şu ana kadar gelmiş geçmiş hiçbir çizgi romanda Joker'ın ağzındaki yaralar yoktur. Joker'ın gerçek kimliği belli değildir. Dark Knight filminde Joker'ı canlandıran Heath Ledger şu an ölmüştür. Fakat oyunculuğu sayesinde herkesin gönlünde taht kurmuştur. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.